Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA Vice City Stories bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. GTA Vice Stories'te kaldığımız yerden ana hikayeden tam gaz devam ediyoruz. En sonki GTA Vice City Stories bölümünde öncelikle Phil Cassidy'nin işlerini yapmaya devam etmiştik. Phil Cassidy'nin işlerini yaparken önce bir Cholo çetesinden bir elemanı ortadan kaldırmıştık. Ondan sonra likör müydü, ligör müydü? Yorumlardan bir arkadaş yazdı, sağ olsun, teşekkür ediyorum. İşte bir mekana gittik. Depo diyeceğim ben oraya direkt. Bomba dolu bir depoya gittik. Cholo çete elemanları falan orayı daha önceden basmış. Bomba falan yerleştirmiş herhalde. Sonra mekan patladı. Kalan son bombalar falan havaya uçmadan zar zor da olsa oyunun daha en başında olmasına rağmen en zor iki görevlerden bir tanesi oyunun ama. Görevi başarılı bir şekilde tamamlayıp bombaları oradan çıkarmıştık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. GTA Vice Story serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Ondan sonra Phil Cassidy bize dedi ki işte senin gibi düzgün adamlara ihtiyacı olan bir arkadaş tanıyorum. Marty J. Williams'mış kendisi. Ona da uğrayabilirsin demiş. Önce Phil'in işlerini bitireceğim. Ondan sonra Marty'ye geçeceğiz. Haberiniz olsun. Aha da şerefsiz Martinez de buradaymış. Aa, bakın kim gelmiş. Victor Vance. Ne oluyor dostum? Biraz sigara ister misin? Yürü lan oradan Martinez. Aynen Martinez'cim, aynen aynen. Sen bizim askerlik kariyerimizi yak. Ağzımıza sıç. Bir de utanmadan diyor ki sakin ol bilmem ne falan. He. Sen Phil için çalışıyorsun. Phil benim için çalışıyor bilmem ne falan. He. Daha sonra. Yani ikiniz iyi geçinseniz iyi olur, yoksa başınıza işler gelir falan filan. Oğlum sana hayırdır lan. Harbiden imkanım olsa şu an ağzına burnunu dağıtırdım da. Bak bir de taklidimizi yapıyor ya. Fuck you, fuck you, fuck you diye. He. Kendini kurtarıyormuş. Kendini kurtaracak diye de bizi şey yaptı. E bizim de kariyerimiz vardı. E ne olmuş yani, sen de askerlikten atıldın. Gayet büyük bir anlaşma. E silahlardan falan bahsetmiş. E ulan Martinez var ya, bir gün yüzleşeceğiz ve ağzına, neyse. Bir tane iş yapacağız işte bu Martinez'i susturmak için, gel Vic gidelim diyor bizim Phil'da. Bizim Phil'da pek bir şey diyemiyor tabii yakın arkadaş oldukları için. Biraz desteğe ihtiyacımız olacakmış. Pekala, gidelim o zaman. Hadi bakalım. Ulan Martinez var ya, videoyu başlar başlamaz hemen sinirimi bozmayı başardın gerçekten. Neyse, bir gün zaten bir şey olacak yani. Takip edildik mi? Takip edilmemiş olsak iyi olur. Sakin ol, kimse bizi takip etmiyor diyor Vic'te.
Sesi bir tık açacağım. Geçen bölüm baktım. Videoya baktım. Videonun sesi, oyunun sesi falan benim sesim bastırmayacak şekilde ve gayet de düzgün bir şekilde. O yüzden bu şu anki ayarları hiçbir şekilde ellemeyeceğim arkadaşlar. Yok ses şöyle oldu böyle oldu demeyin. Şu anda büyük bir ihtimal tam olarak ses oturmuş olması lazım. Yani inşallah. Olmadı bir daha bakarım yani, problem yok. Ama şu an tam ideal olması lazım. Hem karakterlerin seslerini iyi duyuyorum hem de kendi sesimi. Hadi beyler gelin biraz para yapacağız. İyi adamlar bunlar Vic. Ve her zaman da çok sessizler. Belki de onlara güvenmemeliyim. O zaman niye çağırdım Phil'cim? Sen de var ya az. Yani az deli değilsin gerçekten. Yani biraz para yapacağız dersen yani bana desen ben de gelirim yani. Ve hiç de ses çıkarma, bir şey mi yapar? Paramı alırım yani, bu adamlar da öyle herhalde. Manyak ya, niye bilip bilmeden onlara belki de güvenmemeliyim dedin ki? Ya madem böyle bir düşünce var niye bu adamları çağırıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim, kafamda deli deli sorular. Neyse <laughs> devam ediyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa arada böyle, hatta bunu sık sık yapmaya çalışacağım. Bir bölümde iki görev falan yapmaya çalışacağım ki oyunu daha hızlı bitirebilelim. Bu arada şimdi bu silah dolu bir kamyon olması lazım. Bu kamyondaki eşyaları alacağız. Eşyaları derken yani anladınız siz beni. Kamyondaki silahları, malzemeleri falan. Şimdi kamyonu sıkıştırmamız gerekiyor. Çok kolay oldu bu. Tamam. Tamam. Kamyonu Phil sürecekmiş. Eğer herhangi biri beni takip ederse işini bitirin diyor. Okey. Bir de kamyonu erken aldık ya. O yüzden çok sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Yani çok uzakta değiliz çünkü. Şöyle bir engelleyelim adamı. Arkaya bakamıyorum. Çünkü arkaya bakmak bayağı zor bir oyunda. L'ye basıyorsunuz. Sonra şeye basmanız gerekiyor işte. Kontrolcüden kaydırmanız gerekiyor. Yani bu arada bizim çete elemandaki yani araçtaki adamlar araba patlatırsa dibimizde bir şey olmuyor. O yüzden içim rahat. Yürü lan. Çok hasar verdiler ama neyse. İndirdik indirdik, sıkıntı yok. Ya Allah'tan kamyonu direkt durdurduk, hani hızlı durdurduk bayağı. Şu an kamyonu çok büyük bir ihtimal hatırladığım kadarıyla Phil'ın mekanına götürüyoruz. Eğer daha geç Oha ya oha. Daha geç durdurmuş olsaydık bayağı sıkıntı çekecektik. Neyse ki harbiden bir şey olmuyor aracımıza. Normal şartlarda iki defa ölmüş olmamız gerekiyordu da. Neyse bu görevi rahat bir şekilde yapıyoruz şu anda. Tamam tamam, yakındayım zaten gayet. Sen rahat ol Rockstar. Sen rahat ol yani bak. Damage'e bak, %20 bile değil daha. Ve sona geldik.
Ben ilk defa bu görevi yaptığımda bayağı zorlanmıştım gerçekten. Hani bayağı bir uzakta durdurmuştum kamyonu. Hatta birkaç kere de faillemiştim. Hatırlıyorum o kadarını. Ama şu an hiç olmadığı kadar iyi bir şekilde bitirdik görevi. Çok iyi yani. Gerçekten çok iyi. Müziği değiştireceğim bu arada. Geldik ama olsun da. Çok güzel. Sesi bir tık şöyle çekeceğim. Ne olur ne olmaz. Evet, görevi başarılı bir şekilde tamamladık. Çok güzel. 300 dolarımızı da aldık. Aa, Peel'la işimiz bitti mi? Şöyle bir ileriye sarayım. Hey kardeşim. Ha, teyzemiz beni delirtiyor. Daha sonra sana katılabilir miyim? İki kişi kasabayı hükmederiz. Bir takım olur. Kasabayı hükmederiz diyor Lance. Hayırlısı bakalım. O zaman madem bir görev yaptık şu anda ve daha video 7 dakika oldu. Şey yapalım o zaman. Adını siz söyleyin. Bir görev daha yapalım. Hemen Marty'ye gidelim. Madem Peel'la işimiz bitti. Marty'ye gidelim. Marty ile de bir görev yapalım. Bir başlangıç yapalım yani. Çünkü yani her bölüm bir görev şeklinde olursa oyunda mesela 60 görev mi var? Yani 60 bölüm sürer ve bu kadar uzun sürmesine gerçekten gerek yok. Hani arada böyle iki görev falan yapalım. İstikrarlı olsun. Aşırı rushlamayalım ama istikrarlı bir şekilde ilerleyelim. Hani çok da uzun sürmesin oyun. Gereksiz fazla uzun sürmesin daha doğrusu. Yani hikaye aksın bir yandan. Shakedown, hadi bakalım. Martin de yaşadığı yerde ev olsaymış. Merhaba Marty. Phil Cassidy beni gönderdi. Aa hanımefendi. Aa merhaba. Marty evde falan değil. Pekala. Ne zaman döneceğini biliyor musun acaba? Hiçbir şey bilmiyorum derken evet, Marty geldi. Pardon. Ne istiyorsun evlat? Bir şey istemiyorum. Sen Marty misin? Hayır. Hadi şimdi git evlat. Bu arada kafası arabaya şey oluyordu. Lan biç biç falan hayırdır oğlum? Lan sen de şerefsiz bir adam mısın? Sen Lucy misin? Ben Phil'in bir arkadaşıyım. Ha, Phil'in arkadaşı mı? O zaman neden daha önce söylemedim? Ben Marty J. Williams. Ha, memnun oldum, memnun oldum. Karına bakmakta çok meşgulüm, o yüzden söylemedim. Ve sadece biraz öyle oynuyorduk öyle. Ya öyle bir şey yani şey yapmak istemedi. Ha öyle mi? Phil bana bazı işler verebileceğini söyledi. Ben Vic Vance. Evet, tabii ki verebileceğim birkaç tane iş var. Ama yapacak bazı işlerimiz var. Ha. Louis, sen de şey yapsan iyi olur. Ev falan temizlesen iyi ederse falan dedi ben gelene kadar. Evet, dükkana gidiyoruz şimdi. Okey, gidelim.
He, bazı dükkanlardaki adamların başı beladaymış. Okey. Ben onlara bakıyorum, onlar da bana bakıyor. He, anladım. Korumacılık yapacağız. Anladım, anladım. Peki. Yani kısacası olay şuymuş yani. Ben dükkanları koruyorum. İşte belli adamlardan falan koruyorum. Onlar da bana ödeme yapıyorlar diyor. Okey o zaman. Tamamdır, geldik. Şimdi oraya git ve aptallara bir ders ver. Hani sana işi veren benim zaten. Ben niye şey yapıyorum tarzı bir şey söyle. Bir dakika. Sen bir yere yat. Bir gel bir gel. Sen de yere yat. Zınk. Ya polis ne abi ya? Git şuradan ya. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Ya görev yapıyorum. Önümde polis motoru geliyor ya. Şaka şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Dur. Dur abi dur. Sinirim bozuldu şu anda. Dur şunu da öldüreyim bari tam olsun. Lan bir dur. Lan. Lan oğlum. Polisten dayak yedim şu anda. Sinirim bozuldu. Lan harbiden polisten dayak yiyorum. Lan gel şuraya. Trier polis dövmeye çalıştım ya. Şaka gibi ya. Neyse job aldım en azından. Daha az döverim. Allah'ım yarabbim ne oluyor ya? Daha oyunun 3. 4. bölümdeyiz ya. Lütfen ben daha fazla ödeme yapamam. Mekanı batırın. Bu kahraman da kim böyle? O kahraman var ya o kahraman. O koskoca asker olan Vic Vance. Artistik yapmayın. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım. Silahlı adamı da sopayla dövmedim dedirtmem bu arada. Allah Allah. Sana bulaşırsam ne olurmuş? Hayırdır? Kolaydı. Heh, Marty de geldi. Gerçekten iyi çıkardın Vic. Marty o seninle mi?
Scum in your store. My protection don't run to no daily visit. Are you hot for me, boy?
He.
Is that it? You want a here every day?
Okey, okey.
What? I mean,
Ne oluyor oğlum?
Protection rate just went up.
Ne oluyor oğlum? Az önce ne oldu? Marty bir ton laf söyledi.
Boys normally protect the store nearby.
Ha, okey. Okey. Marty diyor ki yakınlarda Cholo çetesinin koruduğu bir dükkan varmış. Yeni bir korumaya ihtiyacı olacak şimdi. Hadi oraya gidelim dedi.
Racket and more besides soon enough.
Okey.
Pedal to the metal. Step on.
Yani ne kadar çok mekan alırsa böyle Marty hani o kadar para anlamında parayı kıracak yani. O kadar parayı kıracak. Malum biz koruyoruz o para ödüyor kafası. Hadi bakalım. Çekilin be. Heh.
Evet geldik şimdi onları klasik şeyler. Çevirmeye bile gerek yok yani. Okey abi hadi. Hadi. Şunu yukarıya çekeceğim bu arada. Ama ben çolalara ödeme yapıyorum. Ben koruma yapan kimseyi görmüyorum. Marty bu doğru değil. Gerçek bir adam olmak istiyorsan emirlerime karşı gelme. Yap hadi falan tarzı bir şey söyledi Marty. Gerek yok sopaya falan. Batır. Kır. Bela istemiyorsan evet bu yüzden bize ihtiyacın var zaten. Hadi kardeşim hadi. Allah Allah Çolo'nun muymuş burası? Yo artık bizim. Hayırdır? Çolo'nun muymuş burası? Lan elimde silah var lan. Hayırdır? Hı, bence de artık ödemeni yapsan iyi edersin. Evet abi görevi de başarılı bir şekilde tamamladık. Birazcık gereksiz uzun sürdü ama. Gerçekten adam gibi bir iş yaptım bugün. Senin için daha fazla işim olacak. Sonra görüşürüz. Eyvallah Martı'cığım eyvallah. Oh 500 dolar. Güzel abi 500 dolar. İyi para iyi. İyi para gerçekten iyi para. Yani oyunun başından beri alamadığım parayı tek görevde yaptım yani. Çok güzel. Şimdi yavaştan oyunu kaydetmeye gidiyorum. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Bu arada bu videodan sonra tabii ki de GTA San Andreas Mobile gelecek. Video içerisinde ne yapacağımı söyleyeceğim. Hani dedim yani. Açık dünya görevimi yapacağız, nasıl yapacağız falan. Kesin bir şey söylememiştim ya. Video içerisinde ne yapacağımızı söyleyeceğim. Çünkü kafamda şu anda belirledim tam olarak. Haberiniz olsun. Şimdi hemen şuraya ya da şuraya kaydet fark etmez. Evet yavaştan videomuzu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu yavaştan sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bakalım sıradaki bölümde Marty ile iş yapmaya devam ediyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir sonraki bölüme kadar, videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.